Ama çok sert yapmışsın, ne olacak böyle?
Ayrılsa mıydık yani? Anlamadım.
Ya daha yumuşak bir geçiş olabilirdi. Ya belki ben de gelirdim yanında.
Ben yumuşak geçişlere inanmıyorum Doğukan. Bir şey ya vardır ya yoktur. Ya seni kabul edeceklerdi ya da benden vazgeçeceklerdi. Görünüşe göre ikinciyi tercih etmişler.
Nasıl olacak? Esma, nereye gidersen ben yanındayım. Gelirim seninle.
Annen ne olacak?
Bilmiyorum. Sen benim için aileni arkada bıraktın.
Ama senin annenin bir suçu yok, olmaz.
Öyle de ne yapacağız? Elif Hoca'yı ara. Ne yapacağımızı söyler.
Olabilir ama
Bir şey mi takıldın? Neye takıldın?
ya o da onlar gibi düşünürse? Ya baksana Emir abim bile dedeme hak veriyor.
Elif Hoca ne yapacağımızı söyler. Ya bir tek dayımı da o ikna edebilir zaten.
Tamam.
Efendim Esma'cığım söyle.
Elif hocam. Ben evden ayrıldım.
Ne demek evden ayrıldım?
Hocam onlar kestirip atıyorlarsa ben de kestirip atıyorum. Bu kadar.
Bu şekilde bir yere varamazsınız ama.
Hocam ne olur siz de onlar haklı falan demeyin şimdi.
Bakın, siz daha çok gençsiniz.
Hocam. Doğukan. Gidelim. Boşuna umutlanmışız. Senle benden başka kimse onay vermiyor bu işe.
Esma, Esma nereye bir durun.
Ya hocam ne bileyim. Arda ile Cem'e falan gideriz. Ben bu akşam orada kalırım. Siz de karşı olduğunuza göre.
Ben öyle bir şey demedim. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Düzelecek her şey. Ama önce aileni ikna etmen lazım.
Olmuyorlar. Ya dedem cesedimi çiğnersin seviyesine getirdi mevzuyu ya.
Tamam. Öncelikle bana gidelim.
Hocam.
Doğukan sen eve git. Bak zaten herkesin canı sıkılmış. Yangına körükle gitmenin bir anlamı yok. Yarın görüşürsünüz Esma'yla, olur mu?
Tamam. Yazışırız.
Kimi arıyorsunuz?
Annene yanımda olduğunu söyleyeyim de. Alo. Fatma Hanım.
Tamam hocam. Sizinle ise içim rahatladı. Sağ olun, çok sağ olun. Hoşça kalın.
Elif hocasıyla birlikte miymiş?
Hı.
Bak bizim yapamadığımız o yapıyor.
Deme öyle. Yüreğim sıkıştı zaten. Babamla Esma arasında kaldım.
Baban karar verdi, biz de uymak zorunda kalıyoruz.
Nevzat, anlattım ya sana. Bu çocuk Ekrem'in oğlu. Ortaya çıkacak belli ki.
Ya çıkarsa çıksın ya.
Zeynep gibi elin kızına olmadık kötülük yapan, Ekrem'in bir oğlu daha mirasa ortak çıkacak diye neler yapmaz. Macidesiydi, Volkan'ıydı. Ona ve etrafındaki herkese saldırır. Olan benim kızıma olur.
Peki ona yardım edeceğiz diye onu yalnız mı bırakacağız? Ha? Esma haksızlığa gelemez. İşin doğrusunu da bilmiyor.
Nasıl söyleyelim?
E söylemeyince de böyle kaçıp gidiyor kız işte, küstü gitti. Yok yok bu böyle olmaz. Gidelim yanına konuşalım diyelim ki biz senden vazgeçmeyiz diyelim.
Tamam. Babamla bir konuşayım da.
Ya ne babası ya? Bu kız bizim. Babandan izin mi alacağız bir de? Ha? Zamanında seni engelleyemedi. Şimdi acısını Esma'dan çıkarmaya çalışıyor.
O ne biçim söz Nevzat?
E yalan mı? Bir zamanlar benim için de bu adam işe yaramaz bilmem ne diyordu. Evlendik, barklandık, çoluğa çocuğa karıştık. Hala böyle bir garip bakıyor. Kızım aklında benimle konuşturmuyor bile be.
Duyacak şimdi, aman diyeyim.
Ya duyarsa duysun. Hem daha iyi. Duysun, onun inadı yüzünden kızımızdan olmayalım.
Bak hoşgörünün sınırını zorluyorsun. Yürü eve gidiyoruz. Esma, hadi. Tamam bir fevrilik yapmışsın, basıp çıkıp gitmişsin evden ama yeter artık.
Yeter mi? Bana mı yeter Emir abi? Ben senin de dedemin de emireri değilim.
Kimse sana emir vermiyor. Tamam, sadece senin iyiliğin için tavır alıyoruz.
Ben kendim için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilmiyorum yani, öyle mi? Ya siz benim ne hissettiğimi, ne düşündüğümü umursuyor musunuz ki?
Umursuyorlar tabii ki. Yani Emir öyle söylemek istemedi. Değil mi Emir?
Bak sana açık açık söylüyorum. Şu anda bilmediğin şeyler var ve öğrenmen mümkün değil. Tamam, o yüzden beni dinleyeceksin ve birlikte eve gideceğiz.
Ben o şeylerin hepsini biliyorum Emir abi.
Neyi biliyorsun?
Yok Doğukan'ın anne babası illegal işlere karışmış da. Yok Macide ile Ekrem'le aynı evdeymiş de. Artık bu iki ev arasında bir bağlantı olmasınmış da.
Esma, bak mesele bunlar değil.
Ya ne? Ya ne bu mesele Emir abi? Anlatın da ben de bileyim o zaman.
Emir bak meselenin ne olduğunu söylemezseniz bu kızı kaybedeceksiniz. Emir, ne oluyor?
Bak, bu şekilde davranarak kimseyi eve döndüremezsiniz. Hele Esma gibi bir kızı asla. Ha belli ki bir şey var. Onu söylemen lazım.
Bazı şeyleri öğrenmesi onun için yük. Tamam, o yüzden şu anda yapması gereken şey benimle birlikte eve gelmesi. Sonra zaten oturup bir şekilde bunları konuşacağız.
Tamam, ben zaten onunla konuşacağım eve dönmesi için. Buraya da güvende olsun diye getirdim.
İyi yapmışsın. Ama artık arka çıkmayı bırakırsan en azından eve döndürebileceğiz.
Arka çıkmak mı?
Ya doğru ya da yanlış. Benim karşıma geçmiş eve dönmeyeceğim diyor bana. İş mi yani bu?
Esma'ya tepki gösterdiğin kadar ailesine de tepki gösterdin mi? Neden bu kızı böyle bir çıkmaza soktunuz diye.
Yahu onlar çocuklarını korumaya çalışıyor.
Sen de onlarla aynı fikirdesin yani. Aileden zorluk çekmek ne demek sen çok iyi biliyorsun. Nasıl bu kadar net bakabiliyorsun duruma?
Elif bak, bilmediğin şeyler var. Ne olur bu konuda güven bana. Ne olur.
Ha bak, bu tavrınız yüzünden kız geri dönmek istemiyor. Siz Esma'ya güveniyor musunuz ki o da size güvensin? Bir neden sunmadan bir şey söylüyorsunuz, sonra ondan yapmasını bekliyorsunuz. Olmaz ki böyle.
Tamam anlaşıldı. Biz bu işi bu şekilde çözemeyeceğiz. Öğrencine söyle burada kalacaksa kalsın. Ama senin yanında olduğu için. Sonra yarın geleceğim alacağım onu.
Al canım.
Sağ olun hocam.
Esma, bak böyle öfkelenerek, tartışarak hiçbir yere varamazsınız.
Ya hocam iyi de beni dinlemeyen, benimle iletişim kurmayan onlar.
Hep böyleler miydi peki?
Hayır, değillerdi.
Sence neden böyle yapıyorlar şimdi?
Ön yargılılar çünkü. Hocam ben onlarla hep gurur duydum. Ailem benim hep arkamda dedim. Beni her zaman destekler dedim. Çok büyük hayal kırıklığına uğrattılar beni. Dinlemiyorlar bile. Baksanıza Emir abi bile kestirip attı.
Tamam, şimdiye kadar ne olduysa oldu. Yarın yeni bir gün. Ben annenle Zahit babayla konuşup ikna etmeye çalışacağım.
Dinlemezler ki.
Ben bir yolunu bulacağım bir şekilde. Ayrıca önemli olan beni dinlemeleri değil, birbirinizi dinlemeniz. Sen de o zamana kadar sakin kalacaksın. Anlaştık mı?
Tamam.
İyi hadi iç kahveni şimdi.